Tablet bilgisayarlarda işletim sistemi de önem kazanıyor. Seçtiğiniz tabletin işletim sistemi sizin o tableti kullanmanızı etkileyecek en önemli etkenlerden bir tanesi. Karşınıza en çok alternatif olarak çıkacak ki farklı küçük işletim sistemleri de piyasaya çıkmaya başladı. Fakat en çok karşılaştığınız iki tane işletim sistemi var. Bunlardan bir tanesi iOS dediğimiz Apple'ın iPad ve iPhone'un da ulaşabileceğiniz işletim sistemi. Diğer bir işletim sistemi de open source olarak var olan ve Google'ın geliştirdiği Android işletim sistemi, Linux üzerine kurulu olan işletim sistemi. Android cihazları piyasada çok fazla firma bu sistem üzerinden, işletim sistemi üzerinden cihaz ürettiği için alternatif olarak Android cihazlar çok fazla var. iOS'te sadece Apple'ın kullandığı bir işletim sistemi olması sebebiyle sadece iPad üzerinden ulaşabileceğiniz işletim sistemi. Bu tabletlerde biraz önce de bahsettiğimiz gibi içerisinde herhangi bir program olmadan tabletler sizin işinizi çok fazla görmeyecektir. Yani program çeşitliliği ve kalitesi tabletinizin en önemli noktalarından bir tanesi. Yani çok güçlü donanıma sahip olan bir cihazınız olsa da içinde o donanımı kullanacak veya sizin ihtiyacınızı görecek program olmadıkça hiçbir işinize yaramaz. Bu sebeple seçtiğiniz işletim sisteminin programlarına çeşitliliği sizin için önemli olmalıdır. Burada iOS cihazları için ulaşabileceğiniz Apple Store dediğimiz programları ücretsiz olan, ücretli olanları indirebileceğiniz bir store var. Diğer taraftan Android'in de ulaşabileceğiniz Google Play denilen ki cihazların üzerinde bunların kısa yolları mutlaka vardır. Bağlanıp program indirebileceğiniz storelardır. Çeşitlilik olarak şu daha fazladır, bu daha azdır, bu daha kalitelidir, bu daha kalitesiz değildir gibi konuya girmem mümkün değil açıkçası. Çünkü bu da yanlış bir şey olur. Fakat bir cihaz aldığınızda mutlaka onun arkasında indirebileceğiniz, işinizi görecek programların olup olmamasını takip etmeniz gerekir. BlackBerry dediğimiz cihazları da rahatlıkla işletim sisteminin farklı olmasına rağmen tercih edebilirsiniz ki tabi ilgili işletim sisteminin store'unda, yani indirebileceğiniz programların bulunduğu web sitesi üzerinde işinizi görecek programların olup olmamasına mutlaka dikkat etmeniz lazım. Android uzun zamandan beri var. iOS de aynı şekilde uzun zamandan beri var. Bu sebeple ikisinin store'u da işinizi görecektir. Zaten bu iki alternatifin dışında pek de fazla alternatifiniz yok açıkçası BlackBerry alternatifi dışında. Yine bir önceki örnekten devam edelim. Örneğin Samsung Galaxy ve birçok cihaz Android işletim sistemini kullanacak. Diğer taraftan karşımıza Windows 8'in yani Windows Phone 8 işletim sistemi de artık Windows 8 ile birlikte gündeme geldi ve alternatif olarak üçüncü bir işletim sistemi de güçlü bir işletim sistemi de sahip olduk diyebiliriz. Bu üç işletim sistemi arasından tercih yapabilirsiniz ki şu anda HTC dediğimiz marka ve Nokia özellikle Windows Phone 8 üzerine ciddi telefonlar üretmeye başladı. Tercih olarak da Windows Phone 8'i de kullanabiliriz. Fakat yeni olması sebebiyle ihtiyacınız olan programlar eksik olabilir. Yani bir Android marketin, yani Google Play'in veya Apple Store'un içerisindeki program sayısı kadar program yok. Fakat hızlı bir şekilde gelişeceğini tahmin ediyorum. Alternatif olarak temelde 3 tane alternatifimiz var. Android işletim sistemi, iOS işletim sistemi, Windows Phone 8 işletim sistemi, bir de BlackBerry'nin kendi cihazlarında kullandığı işletim sistemini tercih etmemiz mümkün olacaktır.